Herkese merhaba. Bugün binlerce yıllık bir felsefeyi, stoacılığı mercek altına alıyoruz. Ama durun, aklınıza hemen o bildiğimiz duygusuz katı insan figürü gelmesin. Stoacılık bundan çok daha fazlası. Peki nedir bu felsefenin sırrı ve modern hayatımızda bize ne gibi yollar gösterebilir? Tamamdır, hadi gelin bu konuya bir dalalım. Birine stoik dediğimizde aklımıza ne geliyor? Genellikle zorluklara sessizce katlanan, duygularını pek de belli etmeyen biri, değil mi? Peki bu algı ne kadar doğru? Gördüğünüz gibi modern stereotip ile felsefenin özü arasında aslında dağlar kadar fark var. Yani olay duyguları bastırmak falan değil, tam tersi. Öfke ve korku gibi yıkıcı olanları yönetmek. Amaç duygusuz bir robot olmak değil, erdem ve akıl yoluyla içsel bir huzura, yani sükunete ulaşmak. Peki bu kadar güçlü bir felsefe nerede, nasıl başladı? Gelin bunun için zamanda biraz geriye gidelim. Antik Atina'ya, her şeyin başladığı o yere. Her şey milattan önce üç yüzlerde Atina'nın tam kalbinde, Boyalı Sundurma denilen bir yerde başlıyor. Felsefenin kurucusu Kıbrıslı Zenon, derslerini işte bu halka açık sundurmada, yani Stoa'da veriyordu. Felsefenin adı da buradan geliyor zaten. Yani kapalı kapılar ardında değil, hayatın tam içinde doğmuş bir felsefe bu. Yani bakın, Stoacılık Yunanistan'da doğuyor, Chrysippus gibi önemli isimlerle sistematik bir hale geliyor ve sonra öyle bir yayılıyor ki, Roma'da bir köleden yani Epiktetos'tan tutun da koskoca bir imparatora Marcus Aurelius'a kadar toplumun her kesimini etkiliyor. Bu gerçekten inanılmaz bir yayılım. Şimdi Stoacılığın tam kalbine geliyoruz. Belki de en pratik, en güçlü fikrine, hani hayatınızı anında değiştirebilecek o tek prensibe. Buna kontrol ikilemi deniyor. Felsefenin bütün özü aslında şu basit ama derin soruda yatıyor. Enerjimizi nereye harcamalıyız? Bu ayrımı yapabilmek her şey demek. Peki bu pratikte ne demek? Şöyle ki, kontrol edebildiklerimiz bizim kalemiz, kendi düşüncelerimiz, yargılarımız ve eylemlerimiz. Kontrol edemediklerimiz ise neredeyse geri kalan her şey. Başkalarının hakkımızda ne düşündüğü, hava durumu, hatta sağlığımız bile tam olarak bizim elimizde değil. İşte Stoacılar diyor ki, gerçek huzur odağımızı tamamen sol tarafa, yani kendi kalemize çevirmekte gizli. Bu benzetme durumu o kadar güzel anlatıyor ki. Düşünün, hayat bir araba ve sürekli ilerliyor. İstersek arabaya bağlı bir köpek gibi direne direne, canımız yana yana sürükleniriz ya da akıllıca olanı yapıp arabayla aynı yönde uyum içinde yürürüz. İşte Stoacı ikinci yolu seçen kişidir. Peki tamam, teoriyi anladık ama Stoacılar bu felsefeyi günlük hayatta nasıl uyguluyordu? Yani onların alet çantasında neler vardı? Gelin şimdi ona bakalım. Temel ilke şuydu, gerçek mutluluk dışarıdaki şeylerde değil. Yani zenginlik, sağlık, şöhret gibi gelip geçici şeylerde değil. Nerede peki? Karakterimizde, yani erdemde. Erdemli bir hayat, her koşulda mutlu bir hayat için yeterlidir diyorlar.
İşte o dört temel erdem de bunlar. Basiret, yani pratik bilgelik, adalet, yani başkalarına karşı dürüst ve iyi olmak, metanet, yani cesaret ve dayanıklılık ve son olarak itidal, yani ölçülü olmak, kendini kontrol edebilmek. Stoacılar için hayat her gün, her kararda bu dört erdemi uygulama sanatıydı aslında. Stoacılar tutkular kelimesini kullandığında bizim bugün anladığımız anlamda kullanmıyorlardı. Onlar için tutkular, yargılarımızdaki hatalardan kaynaklanan yıkıcı duygulardı. Yani amaç asla duygusuz bir robot olmak değil, mantıksız ve bize zarar veren duyguların kölesi olmamaktı. Hatta bu duyguları dört ana başlıkta toplamışlar. Diyorlar ki bir şeyin iyi ya da kötü olduğuna dair yanlış bir yargıya vardığımızda ve bu yargı şimdiki zamanla ya da gelecekle ilgili olduğunda işte bu dört yıkıcı duygu ortaya çıkıyor. Mantıksız bir coşku, çöküş, arzu ya da korku. Ve işte her şeyi özetleyen o meşhur söz geliyor. Bizi üzen olaylar değil, olaylar hakkındaki yargılarımızdır. Epiktetos'un bu sözü, acılarımızın asıl kaynağının dışımızdaki dünya değil, o dünyaya yapıştırdığımız etiketler, yani kendi içsel yorumlarımız olduğunu müthiş bir şekilde ortaya koyuyor. Peki iki bin yıl önce Atina'da bir sundurmada başlayan bu felsefe nasıl oluyor da bugün yirmi birinci yüzyılda bu kadar popüler? Cevap sizi gerçekten şaşırtabilir. Bu antik bilgelik öylece eski kitap sayfalarında kalmadı. Çok daha fazlasını yaptı. Modern bilimin en güçlü araçlarından birine ilham kaynağı oldu. Bu araç bilişsel davranışçı terapi ya da kısaca B D T. Milyonlarca insanın kaygı, depresyon gibi sorunlarla başa çıkmasına yardımcı olan bu yaklaşımın temelinde şu fikir yatar. Düşüncelerimiz, duygularımızı ve davranışlarımızı şekillendirir. Hmm, bu size de bir yerden tanıdık geldi mi? Evet, çünkü B D T'nin kurucusunun Aaron T. Beck'in de bizzat söylediği gibi bu yaklaşımın kökleri dosdoğru stoacılığa dayanıyor. Yani Epiktetos'un meşhur sözü bugün modern bir terapi odasında tekrar tekrar hayat buluyor. Ve bu ilgi sadece akademik düzeyde de değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Dünya çapında stoacı ilkeleri hayatına katan, Stoik Hafta gibi etkinliklere katılan, online topluluklarda bir araya gelen devasa ve çok aktif bir kitle var. Bakın, sadece modern stoacılık hareketinin en önemli bloklarından birinin kırk iki binden fazla abonesi var. Bu rakam bile stoacılığın küllerinden nasıl doğduğunu ve günümüz insanı için ne kadar anlamlı olduğunu gösteriyor. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra bizim için en önemli ders ne? Bu antik bilgeliği alıp kendi modern hayatımıza nasıl taşıyabiliriz? İşte stoacılığın bize verdiği en büyük hediye, en kritik nokta bu. Başımıza gelenleri, hayatın bize sunduklarını her zaman kontrol edemeyiz. Bu imkansız. Ama onlara nasıl tepki vereceğimizi her zaman kontrol edebiliriz. Güç olaylarda değil, bizim tepkilerimizde. Bu bölümü bitirirken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Şu an endişelendiğiniz ama aslında nihayetinde hiç kontrol edemediğiniz o tek şey ne?
Belki de Stoacıların binlerce yıl önce söylediği gibi enerjinizi oradan çekip gerçekten değiştirebileceğiniz tek alanı, yani kendinize yönlendirmeniz.